Herkese hayırlı günler. Akkuş Kombi'den bugün Gaziantep Şehit Kamil Mücahitler Mahallesi'ndeyiz. Buderus marka bir tek eşanjörlü kombimiz var. Suyumuzu şöyle göstereyim. Bu soğuk su tarafı, bu sıcak su tarafı gelmiyor. Gelmediği için de ateşleme yapmıyor. Şimdi kimyasalımızı vereceğiz. Cihazımızı temizleyip müşterimizin sıcak suyunu akıtacağız inşallah. 0538 652 49 80. Lütfen Akkuş kanalımıza, Akkuş YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İlerleyen dakikalarda tekrar beraber olacağız. Evet, kombimizi, Buderus marka kombimizi cihazımıza bağladık. Sıcak su gelmiyordu. Bu şekilde bağladık. Şu anda ağır ağır açılıyor. Gördüğünüz üzere. Bir 15-20 dakika çalışıp müşterimize teslim edeceğiz. Evet, Buderus kombimizin sıcak suyu akmıyordu. Şu anda bu sıcak suyumuz. Şöyle gösterelim. Bu soğuk suyumuz. Bu sıcak suyumuz. Cihazımızı çek. 0538 652 49 80 Şahin Bey Gaziantep. Lütfen Akkuş YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Gaziantep'in her bölgesine servisimiz vardır. Her marka kombi tamiratı, bakımı itinayla yapıyoruz. Herkese hayırlı günler.